Merhaba dostlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile TikTok videoları izleyeceğiz. Kendime hatta şuraya alsam daha net olur. Ben başladım.
Türkler P U B G oynarsa ne mi olur? Tabii ki böyle bir şeyler. Hadi abi motora üç kişi binelim. Yok buggy'ye üç kişi binelim. Yok tekeri patlatalım iyi yanlar falan.
Bizim
Bizim ırkımız var olduğu sürece bizde fantazi bitmiyor.
binişliğimiz var yani.
Vazgeçtiklerimiz sizin olsun. Bizim olanı zaten alamazsınız.
Öf, şu girişlere bayılıyorum.
Pusu kurmuşlar.
Hmm. Lan niye ölmedi bu? Ölmesi lazım bu adam. Lan lan. Aa, düştü. <laughs> O da peşinden atlıyor. Şöyle. Nasıl yaptı lan onu? Ha, dört de işte bot da adam.
Ay kankam hadi kapat kapat kapat.
Panda. Ne bileyim, o kadar iyi bir vuruş değildi. Bakıyorum bakıyorum bir şey anlamıyorum ya. Ben kör oldum galiba şu an. Sesim şey yapıyor. Kör oldum.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
Lan lan lan. <gasps> Bak biz yaptıydık. Aga. Bak şu A K'yi alsam işte daha iyi olabilirdi. Üf. bir v dört. Yok iki v dört. üç indi. Yok üç şimdi indi. Bayılttı arkadaşı da sıkıyor. Hadi bir bomba mı geliyor? Bomba mı geliyor? Hadi bomba gelsin. Evet bomba geldi, öldü. Tamam, onu da öldürdü.
Aşkım ev boştu gel.
Bunlar artık alıştık ya. De kastım da yapmayın. Bir dakika. O adamı mı vurdu orada arkadaşlar uçarken? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Şimdi yedi yüz elli beş çok oldu. Evet, burada adam G G. Tamam. Arbelet adamı vurması. Bak. Sıktı. O maç bitti. P U B G Mobile, Brawl Stars, Roblox, P U B G gelecek. Mobile.
Aysima sen araba mı buldun? Evet, ben buldum. Sürmesini biliyor musun? Biliyorum. Ders
Bir şey hemen çekelim.
diyeceğim.
İni, iniyoruz. Mithat, Mithat yanlış gidiyorsun. Evet, Mithat karayolları yerine hava yollarını tercih etti arkadaşlar. Kestirmeden gitti.
Sen lafı yanlış anlamışsın aslan parçası. Güzele bakmak değil, güzel bakmak sevap.
on beş leş.
Bunun için canımı bile veririm.
Maşallah.
Yumuşacık, yumuşacık.
G G. Öyle atmazsın bir şey. İyi kıyafet varmış.
Ah ulan şu yatağın bir dili olsa da konuşsa be.
Reklam yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazın ve en önemlisi like atın. Görüşürüz.